Mahluta çorbası. beş altı kişilik. Hazırlık süresi on dakika. Pişirme süresi yirmi dakika orta ateşte. Soğan, yarım baş. Havuç, bir adet orta boy rendelenmiş. Margarin yağı, iki çorba kaşığı ya da sıvı yağ, yarım çay bardağı. Pirinç, iki çorba kaşığı, altmış gram. Bulgur, iki çorba kaşığı, elli gram. Mercimek, bir su bardağı, yüz gram. Pul biber, bir tatlı kaşığı. Nane, bir tatlı kaşığı. Yoğurt, üç çorba kaşığı. Tuz, bir tatlı kaşığı. Un, iki çorba kaşığı. Nar ekşisi, bir çorba kaşığı. Yumurta, iki adet sarısı. Salça, üç çorba kaşığı. Soğuk su, bir su bardağı. Sıcak su, dört su bardağı. Çorbanızı servis yaparken, dilerseniz üzerine dekor amacıyla sıvı yağda kırmızı biber parçacıklarıyla hazırlayacağınız sosu ve nane yapraklarını ekleyebilirsiniz. Mercimeklerin yağda soğanla birlikte iyice kavrulması gerekir. Aksi halde çorbanız renk almaz ve aroması çıkmaz. Yarım baş soğanı yarım piyaz şeklinde doğrayın. Bir tencerede tercih edeceğiniz yağda margarin ya da sıvı yağ pembeleşinceye kadar kavurun. Mercimeği bir süzgeç yardımıyla soğuk suda yıkayın. Pembeleşen soğanın üzerine mercimeği ekleyerek kavurma işlemine devam edin. Mercimek beş dakika süreyle kavrulurken ayrı bir kapta yoğurdu, iki yumurta sarısı ve unu karıştırarak üzerine bir su bardağı soğuk su ekleyerek iyice çırpın. Pişmiş olan mercimeklere havucu ekleyin ve kavurma işlemine devam edin. Salçayı ekleyip bir süre daha karıştırarak üzerine naneyi ekleyin.
Ayrı bir yerde dört su bardağı su kaynatarak tencereye ekleyin ve karıştırmaya devam edin. Elde ettiğiniz karışım kaynamaya başladıktan sonra pirinç ve bulguru ekleyerek bir dakika kaynatın. Ayrı kapta hazırladığınız terbiyeyi yumurta, un ve yoğurttan oluşan bir süzgeç yardımıyla tencereye ekleyerek üç dakika daha kaynamasını sağlayın. Pişen çorbanın üzerine tuz, dileğinize göre nar ekşisi, karabiber ve pul biber ekleyerek çorbanızı servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.